Bugünkü ana konumuz internet, sosyal medya ve işçi hareketi demiştik. Bu konuyu bu alanda akla gelen ilk isimlerden birisi olan Doktor Özgür Uçkan'la birlikte burada stüdyomuzda ele alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özgür Hocam, biraz sonra sizinle bu sosyal medya meselesini etraflıca ele alacağız. Hatta birkaç yıldan beri en çok konuşulan konulardan bir tanesi belki de bu. Siz aynı zamanda da bu konuyla ilgili Türkiye'de bir ilk olarak başlayan bir eğitim programının da danışmanı durumundasınız, eğitimcisi durumundasınız. Ona da biraz sonra geleceğiz. Ama önce bir veterimiz var, bana bir dönelim.
Tabii.
Tek Gıda İş Sendikası ve Toplumsal Araştırma ve Eğitim Merkezi TAREM'in birlikte hayata geçirdiği Sendikalar, Kadın İşçiler ve Sosyal Medya Eğitim Programı Tek Gıda İş Sendikası Genel Merkezi'nde yapılan açılış dersiyle başladı.
Hatta çok ciddi
Alternatif Bilişim Derneği'nin eğitim ve içerik desteği sağladığı program kapsamında eğitime başlayan ilk grupta Tek Gıda İş Sendikası çalışanı kadınlar ve Sendikal Güç Birliği Platformu Kadın Koordinasyonu üyeler yer alıyor.
kullandığımız şey
Kadın sendikacılar üç hafta devam edecek olan yirmi sekiz saatlik eğitim programı kapsamında internet ve sosyal medya kullanımı, dijital aktivizm ve sendikal hareket, gazeteciliğin temelleri, yurttaş gazeteciliği, fotoğrafçılık gibi başlıklar altında dersler görecekler.
bu grubun içerisinde yani Reuters haber önemli haber haber ne kadar yakından yalan yüklemişler.
Toplam elli altı kadın işçi ve sendikacının eğitim göreceği program İstanbul'un dışında Bursa ve İzmir'de de hayata geçirilecek.
Zaten C N N
Eğitim kapsamında bir eğitim kitabı ve eğitim videosu da hazırlanarak sekiz Mart iki bin on üçte sendikaların ve kadın hareketinin hizmetine sunulacak.
yüz eski bir bölge ne olacak canım işte yani savaş tali yani amaçlama oldu tarzında. Bunu tali cinayet
Doktor Özgür Uçkan'ın sunumuyla başlayan eğitimin ardından bir de basın toplantısı düzenlendi.
Siz burada oldukça tabii yeni fark ettim ben ama.
Projenin amaçları ile ilgili bilgilendirmenin yapıldığı basın toplantısına Tek Gıda İş Sendikası Genel Başkanı Mustafa Türkel, Tek Gıda İş Kadın Komisyonu Başkanı Neslihan Taşoluk Nakaş, Alternatif Bilişim Derneği üyesi ve eğitimci Doktor Özgür Uçkan, TAREM Genel Koordinatörü Gökhan Biçici ve Sendikal Güç Birliği Platformu Kadın Koordinasyonu üyeleri katıldı.
Ama bir ürün ortaya çıktı bugün ve bunun arkası geleceğini düşünüyoruz. Biz de araçlar, olanaklarla bunu...
Burada konuşan Mustafa Türkel, sendikaların internet ve sosyal medya araçlarını etkin bir şekilde kullanması gerektiğini söyledi.
Bu dünyanın sınırları da kullanabileceğiniz, yararlanabileceğiniz olanakları da sınırlı. Öyle bir şey ki anlık milyonlarca, milyarlarca insana ulaşıp anlık örgütlenebileceğiniz bir alan açıldı önümüzde. Bunu sırf örgütlenmeyi sadece örgütlü bir yapı, bir sendikal hareket açısından bakmıyorum ben. Örgütlenme dediğiniz hayatın her anlamında örgütlenme, demokrasiye karşı yapılacak bir saldırıda örgütlenme, çevre hareketinde örgütlenme, insan hak
Evet, ilk veterimizi izledik. Bu programa katılan Tek Gıda İş ve farklı sendikalardan, kadın işçilerden görüş aldık. Bakalım ne diyorlar.
Biri var.
Türkiye'de bir ilk olarak hayata geçirilen Sendikalar, Kadın İşçiler ve Sosyal Medya Eğitim Programı Tek Gıda İş Sendikası Genel Merkezi'nde yapılan derslerle sürüyor.
Şimdi şu gördüğünüz bir election başındaki diyez işareti.
Eğitimlere katılan kadın işçiler Emek Dünyası'na eğitimlerle ilgili görüşlerini anlattı.
Buna hashtag
E, sosyal medya e, konusu işçi hareketi sınıfında da önemli bir e, yer edindi, önemli bir yer kazandı. Bunu kadın üyelerimiz açısından daha da önemli bir hale getirmeyi amaçladık. E, kadın komisyon e, üyelerini, kadın temsilcilerimizi bu programa dahil ederek e, hem kendi eğitimleri açısından hem sendikadaki iletişimlerini arttırmak hem de toplumsal hayatta da kullanmalarını sağlamak amacıyla bu yola başladık.
Yani çok memnun kaldım. Özellikle o Özgür Hoca'nın anlatımı çok iyiydi. Ya hem çok akıcıydı hem de e, gerçekten süreci anlatan e, ve sosyal medyayı kullanmamıza dönük şeyleri anlatması ilgi çekiciydi.
Tabii ki ihtiyaç. Yani gelinen aşamada baktığınız zaman yirmi yıl önceki gibi yürümüyor her şey. Artık yani sosyal medyanın gücü ortada, internetin gücü ortada, insanlara ulaşım hızı ortada. Bunu da bizim kullanmamız gerekiyor. Yani bu eğitimde bizim alacağımız bu. Anında olayları e, insanlara duyurabilmek, anında tepki alabilmek ve anında bir örgütlenme yaratabilmek. Yani bu eğitim bize bunu kazandıracak. Ve biz de e, benim...
Evet hocam, beraber izledik iki veterimizi de. Eğitime başlayalı iki hafta oldu. Fena da gitmiyor. Siz genel olarak bu eğitimin önemli olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
Neden? Nasıl bir önem taşıyor?
Şimdi e, öncelikle şundan, yani artık e, sosyal medya ve internetin e, bir alternatif medya olarak rüştünü ispatladığını düşünüyorum. Yani e, haberleri daha çok oradan alıyoruz. Sosyal medyadan alıyoruz. Kimsenin aklına e, televizyona, gazeteye falan bakmak gelmiyor herhangi önemli bir şey olduğunda. E, ve çok daha demokratik bir alan tabii ki. Yani e, hepimiz yayıncı haline geldik e, internet sayesinde. Bu da işte yurttaş medyası dediğimiz, e, yani doğrudan yurttaşın muhabir haline geldiği medyanın önemini ortaya çıkardı. Yani bu son iki yıldır e, olup biten işte halk hareketleri, isyanlar ve bütün bunlarda e, biz olayları insanların, orada olan insanların cep telefonlarından çektikleri e, görüntülerden, oradan yazdıkları tweetlerden falan öğrendik. Şimdi e, böyle bir durumda e, özellikle odaklı, yani emek e, hareketine ve e, işçi haklarına odaklı bir e, yurttaş medyasının önemi çok daha güçlü bir şekilde ortaya çıkıyor. E, burada da sendikalı işçilerin birer muhabir haline gelip işte emek e, hak ihlallerini, e, emekle ilgili e, olan gelişmeleri doğrudan e, olayın içinden, e, bulundukları yerden, e, fabrikadan, çalıştıkları yerden, ortamdan bildirmeleri çok ciddi bir e, önem taşıyor.
E, dolayısıyla bu eğitimler aslında bir şeyin nüvesini oluşturuyor. Yani yavaş yavaş insanlara e, işte nasıl haber yapılır, nasıl e, bu ortamlar işte sosyal medya ve internet kullanarak e, haberler iletilir, yorumlanır, analiz edilir falan, bunları öğreterek e, kısa sürede bir e, emek haber ağı oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bu odaklı bir şey ve çok e, önemsediğim bir konu.
Uzun vadeli de bir hedef aynı zamanda bu emek haberi oluşturmak.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Peki bu sosyal medya, internet mevzusu, dijital aktivizm ya da yurttaş gazeteciliği son üç beş yılda çok daha yoğun tartışılıyor ve sonuçları daha fazla tüm dünya ölçeğine görülüyor.
Tabii.
Bu kırılma nerede başladı?
Bence bu kırılma e, iki bin yedi iki bin sekizde krizle birlikte başladı açıkçası. E, yani bu kriz işte iki bin yedide de e, gıda krizi olmuştu. Gıda krizi çok ciddi bir hoşnutsuzluk yarattı. E, bir sürü şey yapıldı fakat bu gıda krizi yönetilemedi. E, bayağı e, insanlar, insanların yaşam koşulları çok ciddi bir şekilde bundan etkilendi. E, mesela Arap Baharı diyoruz işte Tunus vesaire. Bu orada yeni çıkmış bir şey değil. Daha önce de e, yaşanan bir şey. Yani e, Tunuslu çok uzun bir süredir isyandaydı zaten. Fakat biz bunu duymuyorduk. E, çünkü ana akım medyanın ciddi bir dezenformasyon e, yeteneği vardı ve her şeyi kontrol ediyordu. Bu medya düzeninde de gedikler açtı bu kriz. E, internet bir taraftan çok genişledi, bant genişliği arttı. E, internet nüfusu kalabalıklaştı. E, hep söylerim işte mesela Tunus'ta iki bin yedide çok ciddi olaylar olmuştu. Fakat hiçbirimiz duymamıştık. E, çünkü o sıralarda işte iki yüz elli bin civarında Facebook kullanıcısı vardı on milyonluk Tunus'ta. E, fakat e, iki bin onda bu rakamın iki buçuk milyon olduğunu görüyoruz. Yani on milyonun dörtte biri e, Facebook ve Twitter kullanıyor. E, ve e, Muhammed Buzazi kendini yaktıktan yarım saat sonra bütün Tunus'un haberi vardı zaten. Bir saat sonra insanlar sokağa çıkmışlardı zaten. E, dolayısıyla burada durdurulamaz bir bilgi akışı geldi. E, bu mesela bu kırılmanın çok ciddi göstergelerinden bir tanesi. Hemen arkasından bu Arap Baharı'yla e, bitmedi. Yani Mısır'ı gördük, Tahrir e, bugün nereden bakarsanız bakın artık politika sözlüğüne geçmiş bir terim haline geldi. Tahrir Meydanı ki hala ayakta biliyoruz. E, hemen arkasından işte Yunanistan, İspanya, e, işte Los Indignados, Öfkeliler Hareketi e, ve onun da ardından Occupy Wall Street'le e, kriz merkezde patladı, çevreye yayıldı. Hareketler de çevrede başlayıp merkezi vurdu.
Merkezi vurdu.
E, yani şu anda yedi bin küsur şehirde işgal hareketleri devam ediyor. E, ben bunu hep bin sekiz yüz kırk dörtlere benzetiyorum. E, o zamanki büyük devrim dalgasına ki o da Halkların Baharı diye geçmişti e, gündeme, öyle geçti tarihe. E, işte Paris Komünü gibi hareketler. Yani bu son iki üç yıldır böyle bir dönüşümün tepe noktasını yaşıyoruz. E, bir taraftan kriz dünyayı çok ciddi bir şekilde dönüştürdü. Artık tek taraflı bir, e, tek kutuplu bir dünya yok. Çok daha farklı oyuncular var oyunda ve halk yeniden oyunda. E şimdi internet e, burada çok ciddi bir rol oynuyor tabii ki.
Yani tarihin daha hızlandığı, yeniden hızlandığı günlerdeyiz ve internette bunun kendini ifade etme araçlarından bir tanesi.
Kesinlikle. Bir parçası. Tabii. Yani şey değil tabii ki. Yani şimdi internet var diye bu hareketler olmuş değil.
Ya o temel bir soru. Hep öyle tartışılır ya.
E tabii ki yani Twitter devrimi falan hikaye yok, öyle bir şey.
Hani internet devrimleri mi bu olan bitenler?
Yok değil tabii ki. E, yani e, iletişim zaten her türlü halk hareketinin asli parçasıdır. Yani e, tarihe bakalım. Şimdi Spartaküs isyanları falan diyoruz. Yani hızlı koşan haberciler e, orada çok önemliydi. Mesela o zamanın isyan bastırmakla uğraşan e, güçleri de önce onları vurmaya çalışırdı. E şimdi yani Lenin ve arkadaşları e, telgraf kullanmadılar mı? Kullandılar tabii ki. Yani Paris Komünü'nde ilk işgal edilen yerler nereleriydi? Matbaalardı. Şimdi e, siz bu insanlara kalkıp da Aa, bu burjuva icadı, bu matbaaları kullanmayın diyebilir misiniz? Ya da Lenin'e kalkıp bu telgraf da bilmem ne falan diyebilir misiniz? Ya bugün de telgraf çekip matbaa işgal etmeyeceğimize göre tabii ki internet kullanacağız. Yani ama internetin ekstra özellikleri var. Çünkü örgütlenebiliyoruz onun üzerinden. Eğer dikkatli olursak, anonim kalmayı becerirsek izlenemez bir şekilde örgütlenebiliyoruz. Ee, öngörülemez davranışlar gösterebiliyoruz. İşte Tunus'ta e, polise ihbarlar gidiyor. İşte şurada şu kadar insan sokağa çıkacak diye. Fakat bambaşka bir yerde beş bin kişi gösteri yapıyor ve polis oraya gidene kadar dağılıyor. Bunları ilk Dünya Ticaret Örgütü'nde Seattle'da falan gördük zaten.
Sene doksan dokuz sanıyorum.
E tabii yani cep telefonlarından örgütlendiler ve polis büyük bir şaşkınlığa uğradı. Yani ilk defa böyle bir şey görüyordu çünkü. E, yine mesela Zapatistalar işte köylü katliamlarını internet üzerinden duyurdular ki yurttaş medyasının tam da e, çok ciddi anlarından biriydi bu. E, daha önce de köylü katliamları oluyordu. Fakat bu duyurmadan sonra Meksika hükümeti özür dilemek ve soruşturma açmak zorunda kaldı. Bir daha da tekrarlanmadı bu katliamlar. Yani burada medyanın ve iletişimin çok ciddi bir gücü var. Fakat bu tabii ki medya devrimi ya da iletişim devrimi anlamına gelmiyor. Fakat ne oldu? Yani işte e, Birinci Körfez Savaşı'nda naklen savaş gördük. E şimdi de YouTube ve yurttaş medyası gibi ortamlardan naklen isyan görüyoruz. Yani bu da e, medyanın dönüşümünün çok ciddi bir e, göstergesi.
Madalyonun diğer yüzü bir anlamda, değil mi?
E tabii ki şimdi ana akım medya naklen isyan göstermek ister mi? Onlar e, güçlerini göstermek isterler. Şimdi tam tersine kendi silahlarıyla vurulan bir e, egemen akıllın e, karşısındayız.
Şöyle bir yaklaşım var. Teknoloji geliştikçe, iletişim araçları geliştikçe egemenlerin toplumu kontrol altına alma olanakları artacak.
Hatta yap- yapılan pek çok bilim kurgu filminde de dikkat ederseniz ana retorik budur.
Tabii.
Yani teknolojinin ilerlediği bir dünya, insanların robotlaştığı, çok daha az bir kesimin bütün toplum ve dünya üzerinde egemenlik kurduğu bir dünya. Son yıllara baktığımızda böyle bir dünya mı yaşıyoruz?
Şimdi e, yani bu öyle bir şey ki bu burada bir antagonizma, bir uzlaşmaz çatışma var. E, yani karşıtlar bir arada yaşayabiliyor, yaşayabiliyor. İnternet, hayat da böyle bir şey zaten. İnternet de böyle bir şey. Şimdi dediğin doğru, böyle bir imkan var ve bu imkanı tepe tepe kullanıyorlar. Yani hepimizin ne yaptığını, ne ettiğini gözlemliyorlar. Sokaklarda kameralar var. Ee, bir gözetim, denetim toplumuna doğru hızla gidiyoruz. Buna bir tür küresel polis devleti bile diyebiliriz. Fakat aynı ortam bunu kırmanın da yollarını sağlıyor. Mesela bize kripto e, seçenekleri sunuyor. Yani şifreleyebiliyoruz e, iletişimimizi ve iktidarlar, şirketler bunu çözemiyor. E, aynı şekilde anonimleşebiliyoruz. Dolayısıyla kimin kim olduğu belli olmuyor. E, bazı şeyleri mesela interneti kapatmadan önlemek mümkün değil. Bu örgütlenme ve e, eylem haline bir eylem mecrası olarak kullanma, işte bilgiyi dağıtma. Başkası büyük biraderin sırlarını alıp küçük biraderler bize duyuruyor ve e, mesela Tunus isyanlarının arkasında bu WikiLeaks'in Cablegate olayı da vardır. Orada e, Binali iktidarının yaptığı yolsuzlukların e, belgeleri ortaya dökülmüştür. Hatta okuma yazma bilmeyenler için resimli roman haline getirilip çatılardan bile atılmıştır. Yani internetin o kadar içinde olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Yani WikiLeaks ve benzeri sızıntı gazeteciliği e, mecraları artık önlenemez bir şekilde yayılıyor. Amerikalılar ellerinden geleni yaptılar kapatmak için. Fakat kapatamadılar. Çünkü ayna sunucularla bu dünyanın her tarafına yayıldı ve e, dediğim gibi interneti kapatmadan, ki bu da mümkün değil global ölçekte. Çünkü tüm ekonomi, her şey onun üzerinden akıyor.
Mısır'da öyle bir deneme oldu galiba.
Evet, beş gün interneti kapattı mübarek ve en büyük cezayı oradan aldı. Ee, Mısır borsası çöktü. Ee, ekonomide yaklaşık bir nokta iki milyar dolarlık bir gedik oluştu. Fakat millet tweet geçmeye devam ediyordu. Yani e, bir işe yaramadı. Ee, iyi oldu, öğrendik, gördük böyle bir şeyin yapılabileceğini. Buna karşı ne gibi yöntemler geliştirebileceğimizi de biliyoruz. Yani bazı açarsanız interneti, işte e, hükümetiniz interneti kapattığında nasıl e, internete çıkarsınız, nasıl iletişim kurarsınız, eski teknolojileri nasıl dönüştürüp e, uydudan vesaireden internete bağlanırsınızla ilgili çok sayıda kılavuz görürsünüz mesela.
Yani yaratıcılığın sınırı yok. Şöyle, şöyle
E tabii ki şimdi bu birlikte var. Anlatabiliyor muyum? Yani e, yoksa e, böyle, yani dünya böyle bir şey zaten. Yani her şey buna bir tür ikilik hipotezi. Fizikte nasıl her şey karşıtıyla birlikte var olur, her şey karşıtını yaratır. Burada da aynı şey. Şimdi ne oldu? Sanayi devrimi, sanayi devrimi neyi yarattı? Sendikal hareketi yarattı. Yani bu böyle bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani bunun bir de, tek taraflı bir şekilde açıklayamazsınız. Bir de internete hep E, medya böyle bakmaya çalışır. Mesela der ki bu internet korkunç bir şey, işte dilimizi yozlaştırıyor, ahlakımızı bozuyor, bilmem ne yapıyor. Aynı medyada iki gün sonra bu internet ne kadar harika bir şey, işte onun sayesinde para kazanıyoruz, e, küresel e, ticaret yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Yani bunu tek tek bir şeye indirgeyemezsiniz. İnternet de böyle bir şey, hayatımız da böyle bir şey. Yani.
Yani aslında bir anlamda da şöyle değil mi? Büyük biraderi denetleyen, gözetim altında tutan belki de milyonlarca küçük biraderden bahsediyoruz artık.
Tabii.
Bu çok öngörülen bir şey değildi.
E, tabii ki değildi. Yani bir kere Pandora'nın kutusu açıldı ve oradan çıkacak olanlar çıktı. Artık onu yani diş macununu tüpe geri sokamazsınız. Bu bir savaş. Böyle devam edecek açıkçası. Yani bir taraf bizi denetlemek, gözetlemek, fişlemek, e, hakkımızda komplo kurmak için elinden geleni yapacak. Öteki taraf da bunu boşa çıkarmak için elinden geleni yapacak.
Peki yavaş yavaş işçi hareketi meselesine girelim isterseniz. Yani bu sosyal medya kullanımı büyük toplumsal hareketlerde etkin bir araç olarak gündeme geldi. Tunus, Mısır diyorsunuz, Zapatistalardan tutalım da Seattle'a kadar o daha çok cep telefonları ön plandaydı.
Tabii.
Ama illa büyük toplumsal hareketlerden söz etmediğimiz koşullarda dahi daha günlük yaşamda, günlük örgütlenme mücadelelerinde de alternatif medyanın, sosyal medyanın dünyanın dört bir yanında farklı hareketler tarafından kullanıldığını biliyoruz.
Tabii ki. Tabii. Tabii.
Bununla ilgili birkaç örnek verebilir misiniz?
E yani bunların içinde tabii sendikal e, olaylar da var. Yani e, mesela sadece çevre hareketiyle ilgili çok ciddi e, bir takım oluşumlar var. Mesela çevreyle ilgili e, sızıntıları vesaireyi oradan öğreniyoruz. Mesela Green Leaks gibi. E, ondan sonra Greenpeace'in kendisi aslında sosyal medyayı gayet akıllıca kullanıyor ve e, ciddi bir farkındalık yaratabiliyor, ciddi örgütlenme yaratabiliyor. Hatta fon bile toplayabiliyor. Yani e, para bile toplayabiliyor. İşte bağışlarla, imza kampanyalarıyla vesaireyle baskı oluşturabiliyor. İnternetle ilgili baskıcı yasalar geçirmeye çalışıyorlar mesela. Bunu ciddi bir şekilde önleyebiliyoruz. Yani ACTA mesela işte bu copyright lobilerinin bize dayatmaya çalıştığı ve internet üzerinden hepimizi gözetlemeye çalıştıkları bir e, ticaret anlaşmasıydı. Resmen öldürüldü internet aktivizmi tarafından. E, en son Dubai'de Birleşmiş Milletler e, işte Uluslararası Telekomünikasyon Birliği e, konferansında internetin denetimini devletlere vermeye çalışan bir e, karar almaya çalıştılar. Kesinlikle boşa çıkarıldı. Yani çok ciddi bir e, şekilde sızdı bütün bunlar ortalığa. E, bayağı ciddi tepkiler oldu. İşte Avrupa Parlamentosu ACTA'yı oylarken birebir markajı alındı her bir parlamenter. Ya buna evet oyu dersen, verirsen bir daha seçilmeyi unut diye. Ki burada doğrudan demokrasinin çok ilginç bir şekilde yeniden ortaya çıktığını görüyoruz. Aynı şekilde İspanya'da mesela kemer sıkma önlemleri tartışılırken meclisin önü Puerta del Sol meydanı işgal ediliyor ve hadi sıkıyorsa oy verin deniyor insanlara. Anlatabiliyor muyum? Yani parlamenter ondan sonra dışarı çıkıp evine gidecek. Ve bütün bunlar internetten afişe ediliyor. Kim ne oy verdi görüyoruz. Bu büyük bir hareket. Yani Türkiye'de de mesela H E S, e, hidroelektrik santrallerle ilgili direnişlerde e, bir sürü şeyden bizim sosyal medya sayesinde haberimiz oldu.
Ama mesela sendikalarda, Türkiye'de sendikaların bu konuda biraz daha geri kaldığını görüyoruz ve şikayet de ediyoruz bununla.
Evet, çünkü sendikal hareketin kendini yenilemesiyle ilgili bir durum bu aslına bakarsan ve sadece Türkiye'yle sınırlı değil. Yani e, ne de olsa çok ciddi bir paradigma değişiminden bahsediyoruz. Yani artık sanayi devriminin koşulları içerisinde değiliz. Emek çok ciddi bir şekilde kırılganlaştı. Yani e, bütün bu ağ, network, internet ve iş e, ilişkisi aynı zamanda emeğin kırılganlaşmasını da getiriyor. Yani e, artık kim mavi yakalı, kim beyaz yakalı falan bütün bunlar birbirine girmiş durumda. Bütün bunların yeniden tanımlanması gerekiyor. Sendik, sendikal hareketin de kendini yeniden tanımlaması gerekiyor. Yani burada e, biraz hantallaşmış bir yapıdan bahsediyoruz ve bu yapı kendini yenilemek zorunda. Bugünün dünyasına uyarlamak zorunda. Bunun en önemli alanlarından bir tanesi de interneti çok yaratıcı bir şekilde kullanmak. Hem örgütlenmek için, hem iletişim için, hem haber vermek için, hem kamuoyu oluşturmak için. Yani bu bunun bir parçası. Bu yavaş yavaş artık anlaşılıyor, anlaşıldı diyebilirim. Fakat ne yapacağız, nasıl yapacağız? Bu e, tam olarak sendika yöneticileri tarafından bilinmiyor. E bir de büyük bir kısmı eski kuşaktan geliyor. Yani şimdi neresinden bakarsanız bakın dijital yerli ve dijital göçmen diye bir tanımımız var bizim. Yani ben de dijital göçmenim, aslında sen de öylesin.
Hı.
Fakat bu yaş geriye doğru gittikçe bu adaptasyon yeteneği de azalıyor. Yani e, muhtemelen birkaç kuşak sonra bunu hiç tartışmayacağız bile. Zaten böyle, e tabii ki zaten böyle olacak.
Çünkü içine doğuyor olacak.
Anlatabiliyor muyum? Yani bugün genç işçi dediğimiz şey bu ortamda. Bunun içerisinde yaşıyor, bunu kullanıyor zaten. Vesaire. Dolayısıyla sendikada e, örgütlü olduğu kesimlerle ilişkisini bunun üzerinden de kurmak zorunda. Yani böyle bakmak zorunda.
Bunu emek, emek haber ağından söz ettik baştan. Özellikle bu eğitimden amaçlardan bir tanesi. Hı. Türkiye'de çok kısa özetlersek emek haber ağının olanaklarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence ciddi bir imkan var. Yani buna ben işte e, dikey e, örgütlenme diyorum. Yani bir odağımız var. Odağımızda işte emek, hak ihlalleri, kazanılacak haklar, direniş, dayanışma vesaire. Yani emekle ilgili tüm alanları içine alan dikey olarak odaklanmış bir haber ağı, bir tür ajans sistemi. Yani bunun e, yurttaş e, haber ağları, haber ajansları ile ilgili çok güzel örnekler var dünyada. E, Afrika mesela bu konuda harikalar yaratıyor şu anda mobil iletişimle, cep telefonu üzerinden, sosyal medya falan kullanarak. İşte yolsuzluğa karşı çalışıyor vesaire. Eğitimle ilgili bir sürü projeler yapıyor. Dolayısıyla eğer sendikalı işçiyi, iş yeri temsilcisini vesaire e, iş yerindeki muhabir haline dönüştürebilirsek çok ciddi bir haber akışı, bilgi akışı sağlamış olacağız. Herhangi bir ihlalden anında haberimiz olacak mesela. E bunu e, bir haber ağı, bir haber ajansı mantığıyla medyanın tamamına yayabileceğiz. Sosyal medyayı kullanarak çok güçlü bir e, etki yaratabileceğiz. Bir sürü insana ulaşabileceğiz vesaire. Şimdi e, olup biten birkaç tane zayıf da olsa örnekten baktığımızda mesela Türk Hava Yolları ile ilgili e, farkındalık yaratılmasında sosyal medyanın büyük bir etkisi oldu.
Bu tüm T İ S'in örgütlenmesinde U P S kampanyası en son on iki Aralık'ta yapılan D H L uluslararası dayanışma eylemlerinde yine internet temel mecrasıydı bunun.
Tabii ki. U P S, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. E tabii canım. Bir de çok yaratıcı şeyler yapıldı. Yani işte Türk Hava Yolları'nın Globally Yours'a e, karşılık çekilen e, Brutally Yours reklamı YouTube'da dolaştı, etti falan.
Brutal diyoruz.
Bu artık şirketler aynı zamanda sosyal medyada yaşıyorlar. Yani e, artık şirket e, sadece P R e, kampanyasıyla tüketicisinin karşısına çıkmıyor. Tüketicisinin sürekli karşısında. Onun üzerinde öyle baskı oluşturabilirsiniz ki sosyal medya aracılığıyla. Ya bunu en küçük şeyde görüyoruz. Mesela ayıplı ürün alıyorum. Atıyorum Twitter hesabımdan. on dakika sonra arıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şeyden bahsediyoruz.
Yani kullanma iradesi söz konusu <coughs> olduğu koşullarda sosyal medyanın çok ciddi olanaklar sağladığını ve bunun da olumlu örneklerin giderek arttığını biliyoruz ve böyle kapatabiliriz herhalde.
Tabii ki yani tabii şimdi bunun bir de bir şey yapabilirsek, yani düşünsene dünyaya doğru yayıldığını. Bunun çok daha ciddi bir şekilde örgütlendiğini, işte bu Labor Start'larla bilmem neyle tüm sendikal hareketin bir şekilde birbiri içinde bir network kurduğunu. O zaman bir de uluslararası dayanışma ve direniş çok daha ciddi. Çünkü çok uluslara karşı çalışıyoruz burada. Yani işte zaten şeyde görmedik mi bu e, ne derler e, U P S kampanyasında. Mesela küresel destek falan, bunlar çok önemli.
Peki buradan yavaş yavaş toparlayalım hocam çünkü bültenimize de gireceğiz biraz sonra, haber bültenimize.
Tamam. Hı hı.
U P S kampanyası olumlu bir örnekti ve başarıyla sonuçlandı.
Türk Hava Yolları da öyleydi.
Türk Hava Yolları keza öyle, I B M öyleydi.
I B M de öyleydi.
Bunlardan bunların artacağını umarak kapatalım.
Hı hı. Yani şeyi de bir eklemek istediğim çok kısa bir şey var. Mesela biz Alternatif Bilişim Derneği olarak buna çok ciddi destek veriyoruz. Ee, çünkü burada yani artık sendikaların, medyanın diğer e, şeylerinin, e, oluşumlarının bizim gibi derneklerin çok ciddi bir şekilde işbirliğine girmesi gerekiyor.
Bu da onun ön, ön, olumlu bir örneği zaten bu projede.
Evet, kesinlikle.
Bunu sürdüreceğimizi umuyoruz.
Kesinlikle.
Peki. Evet, e, bu haftaki Emek Dünyası programında sonuna geldik. Burada haberlerini izlediğiniz dosyaları yazılı halleriyle Emek Dünyası nokta net adresinde takip edebilirsiniz. Yine bu programın te- tekrarını da aynı haber portalında izleyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta cumartesi günü bu yılın son Emek Dünyası'nda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Emek Dünyası programı, Toplumsal Araştırma ve Eğitim Merkezi TAREM tarafından desteklenmiştir.